Evet, hayırlı ve uğurlu olsun.
Hayatınızda hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bol kazançlar diliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah.
Ya Allah, Bismillah. Evet. Hayırlı olsun. Bayağı büyük olmuş buraya.
Artık sen ya bismillahçıların yanına gel.
Güzel güzel.
Hulki Bey hiç daraltma. Hiç daraltma. Bu genişlikte kalsın. Hiç.
Evet, şirketimizi 18.2997 yılında kurduk. 50 metrekarelik bir alanda, 100 metrekare, 150 metrekarelikten sonra da 2000 metrekarelik bir alanla, kapalı bir alanda ticaretimizi sürdürüyoruz. Yapmış olduğumuz yatırım ve iş yeri merkezimiz Hatay'da bir ilk olaraktan düşünülüyor. İşte buradaki sanayi kuruluşlarına İskenderun Demir Çelik, Nursan, Ekinciler, Yazıcı, organize sanayideki tüm firmalar, Osmaniye Organize Sanayi'deki firmaların tamamına hizmet etmek için açılmış, kurulmuş, yatırım yapılmış bir iş yeri olarak düşünüyoruz. Yaklaşık 620 metrekare oturumlu, toplam ölçümü 2000 metrekarelik bir kapalı alanda hizmet edecektir. 5 markada bayiliğimiz vardır. Geri kalan şeylerle ilgili de 8000 kalem ürün çeşitlerimiz bulunmaktadır. Genelde fabrika saf malzemeler üzerine hizmet etmektedir.
Yani
İş güvenliğinden teknik olaraktan fabrikadaki en küçük kaleminden en büyük kalemine kadar hizmet eden bir sektör bu. Teknik hırdavat sektörü. İş güvenliğiyle beraberdir burada. İnşaat alanda da yani minimum hırdavat çeşitleri diyebiliriz bunlara.